Selamlar gençler, ben Sercan Hocanız. Yeni bir videoda yine sizlerleyim. Bu videomuzda sizlerle 12. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı sorularını paylaşacağım. Bu video hem senenin son yazılısı olacak hem de sizlerin artık liseden tamamen mezun olduğunuz için lisedeki son yazılınız olacak gençler. Umarım çok güzel geçer. Umarım sene sonunda da çok mutlu olursunuz ve hepiniz YKS sınavında da istediğiniz yerlere gidersiniz gençler. Soruları tamamen kendim kazanımlarınıza göre hazırladım. Umarım aynı sorular yazılılarınızda çıkar. Umarım son yazınızda çok kolay olur ve buradan da bir teşekkür alırız. Sizlerden küçük bir ricam olacak gençler. Mezun oluyorsunuz biliyorum ama bana bir iyilik yapmak için videoya like atıp, hatta YouTube yeni bir özellik çıkarmış hype diye. Like atarken sanırım orada bir hype çıkacak. Hype'a da basarsanız çok mutlu olurum çünkü böylelikle algoritma bu videoyu daha fazla kişiye gösterecek. Ben de daha fazla kişiye seslenmiş olacağım. Şimdiden teşekkür ediyorum. Abone değilseniz de mutlaka kanala abone olun lütfen. Bir de eğer İngilizceyi sadece sınavlarda değil ama ben üniversiteye geçeceğim şimdi hocam, üniversitede de bana lazım olacak. Belki yurt dışına gideceğim. O yüzden de İngilizceyi birebir konuşmak istiyorum, böyle günlük hayatta konuşmak istiyorum diyorsanız Filalingo uygulamasını mutlaka tavsiye ediyorum gençler. SRCN koduyla kaydolursanız %50 indirim kazanacaksınız. Sınırlı sayıda. Aşağıya link bırakacağım. Mutlaka oradan bir incelemenizi tavsiye ediyorum. Hadi hemen soru çözümlerimize geçelim. Evet, ladies and gents, 12. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı sorular dedik. Yine reading ile başlayacağım. Önce yazılı kısmını vereceğim. Sonra dinlemeyi vereceğim. En sonunda da konuşma hakkında biraz konuşacağız ve böylelikle videoyu kapatacağım. Umarım sıkılmadan sonuna kadar izleyebilirsiniz. Birinci sorumuz, read the short story and complete the table demiş. Burada bir tablomuz var gençler. Kısa bir hikaye var. Hikayeyi okuyup tabloyu doldurun demiş. Biz de tabloda istenenler characters demiş, karakterler, yani hikayede geçen karakterler. Place yer, hikaye nereden geçiyor. Time hangi zamanda geçiyor, ne zaman geçiyor. Ve the story is about ve bu hikaye ne hakkındaysa bunları buraya yazın demiş. Tabii ben uzun olmasın diye, video uzun olur sizler sıkılırsınız diye önceden hazırladım cevapları da sizin için. Umarım bu sizin için sorun değildir. Burada characters diyor gençler. Hemen bakın burada görebiliyoruz. Sarah and Jake konuşuyorlar burada. Onlar bir maceraya çıkmışlar. Onlar hakkında konuşuluyor. O yüzden burada karakterlere Sarah and Jake diye yazıyoruz. Place yer demiş. Yani nerede geçiyor olay? O da bakın şurada the old lighthouse near the shore demiş gençler. Kıyıdaki eski deniz fenerinde geçiyormuş olay. Biz hemen buraya old lighthouse near the shore diye yazacağız. Time zaman, ne zaman geçiyor onu da bakın ilk cümlede hemen söylüyor. It was a chilly autumn evening demiş. Serin bir sonbahar akşamı diyor gençler. Burada da chilly autumn evening diye söyledik ve son olarak hikaye ne hakkında diyor. Hikayede de işte bu deniz fenerine bir macera yapıyorlar. O macerayı anlatıyor. An adventure at the lighthouse. Deniz fenerinde bir macera diye yazarsak birinci soruyu rahatlıkla halletmiş oluruz. Umarım aynısı çıkar. Yine sizler de rahatlıkla halledebilirsiniz. Bu arada bu videonun yanına ekstradan yapabilirsem, yetiştirebilirsem bir tane de alternatif videoda çekeceğim. En azından gördüğünüz sorular, biraz seçenekleriniz fazla olsun. İkinci sorumuza geldik. Read the text and answer the question demiş. Yine parçayı okuyup soruları cevaplayın diyor.
Çevreyle alakalı bir parçamız var. Sorumuzda da "What are some environmental problems mentioned in the text?" demiş. Parçada hangi çevresel problemlerden bahsediliyor diyor gençler. 4 tane olacak. Buraya baktığımızda gençler, bakın hemen ben burada air pollution gördüm, değil mi? Air pollution yani neydi? Hava kirliliğiydi. Hemen birincisine air pollution'ı yazıyorum gençler. Daha sonra devamında bakın water pollution var. Su kirliliği var. Bunu da yazalım. Water pollution da yazdık gençler. Sonra bakın burada deforestation var. Ormanları yok etme, deforestation. Hemen bunu da yazıyoruz. Ve son olarak da bakın overuse of natural sources var gençler. Doğal kaynakları fazla kullanmak, gereğinden fazla kullanmak. Buraya da hemen overuse of natural sources diyorum ve böylelikle ikinci sorumu da halletmiş oluyorum. Sizler de aynı bu şekilde yaparsanız tam puanınızı buradan alacaksınızdır. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Bir writing sorusu. Burada "Write your opinions by answering the questions" demiş. Bu soruları cevaplayarak kendi fikirlerinizi yazın diyor. Yani size aslında kişisel olarak size soruyor. O yüzden bu tarz soruları kendi fikrinize göre yazmanız gerekiyor gençler. Ben önceden sizler için hem soruları hazırladım hem de cevap verdim. İster aynı soruları yazın, ister soruyu bildikten sonra kendinize göre uyarlayın bu cevapları gençler. Ama mutlaka bu tarz sorular gelecektir ve sizler de buna göre cevap vermeye çalışın. Burada birinci sorumuz diyor ki "Why do you think sustainable living is important for the environment?" Sizce diyor sürdürülebilir yaşam çevre için neden önemlidir? Burada işte bunun cevabını sizler artık kendinize göre cevaplayacaksınız. Ben de dedim ki "Sustainable living helps protect natural sources and ensures a healthier planet for future generations" dedim. Sürdürülebilir hayat doğal kaynakları korumada yardımcı oluyor ve gelecek nesillerin daha sağlıklı bir gezegen bırakmamızdan da emin oluyoruz böylelikle dedim. Bu tarz bir soruyu sizler ne yapabilirsiniz? Mesela Türkçe yazıp bunu çeviriden de çevirip kendi fikrinizi yazıp çeviriden çevirip de yine burada birer cümlelik yazabilirsiniz. İkinci sorumuz "What are your thoughts on using eco-friendly products in daily life?" demiş. Günlük hayatta çevre dostu ürünleri kullanmak hakkında ne düşünüyorsun diyor. Burada da "Using eco-friendly products is a smart and responsible choice because they reduce waste and pollution" demişim ben gençler. Yani çevre dostu ürünleri kullanmak akıllıcadır ve ayrıca sorumlu bir seçenektir. Çünkü ne yapıyorlar bunlar? Kirliliği ve israfı azaltıyorlar demişim gençler. Sizler de buna benzer bir cümle yine kurabilirsiniz. Üçüncü sorumuzda da "How can individuals reduce their carbon footprint to help fight climate change?" demiş gençler. Ya burada da bireyler iklim değişikliğine savaşmakta karbon ayak izlerini nasıl azaltabilirler diye sormuş. Burada da "People can reduce their carbon footprint by using public transportation, saving energy and recycling regularly" diye söyledik gençler. Yani insanlar karbon ayak izlerini işte toplu taşımayı kullanarak, enerji tasarrufu yaparak ve düzenli olarak geri dönüşüm yaparak ne yapabilirler? Karbon ayak izlerini azaltabilirler dedim. Sizler de buna benzer sorular yazabilirsiniz. Bu tarz bir soru mutlaka gelecektir. Çünkü gençler bunlar hep sizlerin kazanımlarınızda olan ve senaryolarda olan kazanımlarla alakalı sorular. O yüzden lütfen bunlara dikkat edin.
Dördüncü sorumuza geldik. Read the text below and put a tick under the correct category demiş. Buradaki parçayı okuyun ve tablodaki kategorilere tik koyun ya da çarpı koyun, artık her neyse. Burada dört tane cümle var gençler. Kategorilerimiz informative demiş. Informative neydi? Bilgi veren, bilgi içeren. Commercial reklamdı, reklam içerikleri. Narrative burada hikayeye dayanan şeylerdi. Discussion like da tartışma konusu olan şeylerdi. Yani bunlardan hangisi tartışma, hangisi işte bilgi veriyor, hangisi reklam veriyor okuyup ona göre tik koyacağız. Birincisinde diyor ki a new library has opened in the city. Şehirde yeni bir kütüphane açıldı. Bakın burada da zaten bunu vermiş. A new library opens in the city. Şehirde yeni bir kütüphane açıldı. Bu bizim için nedir? Bir bilgidir, değil mi? Yani ben buraya ne yapacağım? Informative kısmına tik koyacağım. Bu bir reklam değildir, değil mi? Ya da işte bir okuyucu için anlatım değildir. Ya da bir tartışma değildir. Direkt bize ne yapıyor? Bilgi veriyor. İkincisinde detergent advertisement demiş. Deterjan reklamı. Bakın zaten advertisement'la commercial eş anlamlıdır gençler. Bu da reklam, bu da reklam. Demek ki bu neymiş? Bir commercial yani reklammış. Informative değil, narrative değil ya da discussion like değil. Burada sadece buraya tik koyuyoruz. Üçüncüsünde Jake's Summer Adventure demiş. Jake'in yaz macerası. Nedir bu? Genelde işte bak Jake'in yazma bir anlatım var, değil mi? Jake and his best friend always went fishing by the lake. Her zaman göl kenarına balık tutmaya giderler. O one summer they found a hidden cave. Bir yaz günü ne yapmışlar? Gizli bir mağara bulmuşlar. That changed their adventure forever. Bu da onların macerasını sonsuza dek değiştirmiş. Bakın burada bir ne var? Anlatım var. Yani narrative var gençler. Biz buraya tik koyuyoruz. Diğerlerine çarpı koyacağız. Ve son olarak healthy lifestyle discussion demiş. Bakın zaten burada discussion'dan da çıkarabilirsiniz. Discussion, burada da discussion like tartışma. Yani sağlıklı hayat tarzı tartışması diyor. Biz burada da son kısma tik koyuyoruz. Diğerlerine çarpı koyuyoruz. Böylelikle dördüncü soruyu da halletmiş oluyoruz. Beşinci sorumuz ve yazılımızın son sorusu gençler. Daha sonra dinlemeye geçeceğiz. Burada beşinci soruda diyor ki Imagine that you are sick and unable to complete some important tasks. İşte hasta olduğunuzu ve bazı önemli görevleri tamamlayamayacağınızı hayal edin. Write a message to a friend asking them to help you by picking up your medicine from the pharmacy and submitting your assignment to the teacher. Bir arkadaşınıza mesaj yazarak eczaneden senin için ilaç almasını ve ödevini öğretmene teslim etmesini iste diyor. Burada bir ne yapacağız? Yani arkadaşımızdan bir şey yapması için bir istekte bulunacağız gençler. Bu tarz bir soruda writing'de mutlaka çıkacaktır. O yüzden burada ister kendinize göre uyarlayıp yazın ya da buradakinin aynısını da yazabilirsiniz. Ben ne yazmışım? Hi Alex, merhaba Alex. I am feeling really sick today. Bugün gerçekten çok hasta hissediyorum and can't leave the house ve evden ayrılamam. Could you please pick up my medicine from the pharmacy?
Eczaneden ilacımı alabilir misin? Also, bir de can you give my assignment to the teacher at school? Bir de okulda öğretmenime benim ödevimi verebilir misin? Thank you so much for your help. Yardımın için teşekkürler. Take care. Kendine iyi bak. Emily. Bunu Emily yazmış, Alex'e yazmış. Gayet de güzel yazmış gençler. Sizler de buna benzer bir istekte bulunacaksınız. Yani ben işte bugün hastayım ya da bugün işte şu işim oldu ya da ne bileyim işte annem hasta, babam hasta. O yüzden şunu yapamayacağım. Sen bunu benim için yapar mısın diye bir ne yapacaksınız? Yazı yazacaksınız. Buradaki gibi mesaj yazacaksınız yani. Böylelikle bu kısmı da rahatlıkla halletmiş olacaksınız. Hatta yazılıyı halledip inşallah yüzünüzü alacaksınız. Ve geldik listening, dinleme kısmına gençler. Dinleme kısmında biliyorsunuz genelde iki tane soru çıkar. Birincisinde boşlukları doldurursunuz. İkincisinde de buradaki parçayla alakalı sorular sorulur. Onları yaparsınız. Genelde işte sıralama olur ya da işte başka bir şey olur. Yine boşluk doldurma da olabilir. Bunları yapacaksınız. Birincisindeki boşlukları doldurursanız ikinci kısım gayet kolay oluyor. Çünkü dinleyerek anlamasanız bile okuyarak ne yapabiliyorsunuz? Rahatlıkla bunu çözebiliyorsunuz. Burada elbette aynı parça gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama umarım gelir. Gelirse belki boşluklar farklı olabilir ama bence yine okuyarak da rahat bir şekilde çıkarabilirsiniz gençler. Burada birinci boşluğumuz mean, ikinci boşluğumuz format, üçüncü boşluğumuz smartphone, dördüncü boşluğumuz expensive, beşinci boşluğumuz cleaner, altıncı boşluğumuzun da wedding olması gerekiyor. Umarım boşluklar bile aynısı çıkar, rahatlıkla halledersiniz gençler ama listening'de çok fazla yapacak bir şey yok. Biraz da şans işi. Birçok zaman çıktı aynı sorular. Umarım yine aynı sorular çıkar. Listening ile alakalı ikinci soruya bakalım. Which of the following are on the to-do list of Adam's family? Adam'ın ailesinin to-do listinde hangileri var diyor gençler. Burada da yine bakın dinleyeceksiniz ama dinleyerek diyelim anlamadığınız yukarıya okuyarak, yani şu kısmı okuyarak da yine bu soruları rahatlıkla cevaplayabilirsiniz. Burada hangileri to-do liste varsa onlara ne yapacaksınız? Tik koyacaksınız. Hangileri varmış? Get the computer formatted var. Bilgisayarı formatlamak. Get the smartphone fixed. Akıllı telefonu tamir ettirmek var. Have the dad take the vacuum cleaner back to the store. Vacuum cleaner yani süpürgeyi, vakumlu süpürge, elektrikli süpürgeyi dükkana geri götürecekmiş babası ve son olarak get the hairstyle ve saç tarzını yaptıracakmış, saçını yaptıracakmış gençler. Bu dört tanesi bakın tik koyduklarım olacakmış. Umarım aynı listening metni çıkar, sizler de bu kısımda hiç böyle zorlanmadan tak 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 hepsini yapabilirsiniz. Ve son olarak geliyoruz speaking kısmına gençler. Speaking kısmında biliyorsunuz konuşma kısmı. Duyduğum kadarıyla birçoğunuz speaking yapmıyorsunuz genelde. 12. sınıf olduğunuz için herhalde öğretmenleriniz biraz da sizi zorlamamak adına yapmıyorlar. Umarım <laughs> izleyenler yapmıyordur ama Yapanlar da illaki vardır. Yapıyorsanız gençler hangi sorular çıkabilir? Bunlara nasıl cevaplar verebilirsiniz? Bunlar hakkında kısaca bir bahsetmek istiyorum. Birinci sorumuz işte bu hava kirliliği ile alakalı, çevreyle alakalı mutlaka soru çıkar. Mesela burada da name three types of pollution and give an example of each demiş. 3 tane kirliliği söyleyin ve bunlar hakkında da ne yapın? Örnekler verin demiş. Mesela işte water pollution ya da air pollution, başka ne var? Deforestation, işte cutting the trees vesaire. Bunları yazabilirsiniz. Tabi soruyu bildikten sonra sizlere tavsiyem, eğer kendi cümlenizde yazmak istiyorsanız bir iki tane cümleyi Türkçe'de yazabilirsiniz. İngilizce kuramazsanız eğer ya da kafanız karışırsa sonra çeviriden çevirerek ya da yapay zeka ile çevirerek ne yapabilirsiniz? Direkt cevabını ezberleyip öğretmeninizin karşısında söyleyebilirsiniz. What are the main causes of climate change? İklim değişikliğinin ana sebepleri nelerdir? Az önce söylediklerim bunların ana sebepleri olabiliyor, değil mi? İşte deforestation, ağaçları kesmek, water pollution, işte air pollution, hava kirliliği, su kirliliği, bunların hepsi işte overuse of the natural sources, doğa kaynakları fazlasıyla kullanmak, çok kullanmak, bunların hepsi sebep olabiliyordu. What are renewable sources of energy and why are they important demiş. İşte yenilenebilir enerji kaynakları nelerdir ve bunlar neden önemlidir diyor gençler. Neler vardı? Güneş enerjileri vardı, değil mi? Rüzgar enerjileri vardı. Bunlar neden önemliydi? They help protect the environment diyebiliriz, değil mi? Çevreyi korumakta yardım ediyorlar. Başka ne var? Offer three solutions to environmental problems. Çevresel problemlere 3 tane çözüm öner demiş. Bunlar yine çözümlerden bir 3 tane yazıp söyleyebilirsiniz. Yukarıdaki metinlerden de alıp bu arada söyleyebilirsiniz gençler. What are your favorite technological device? Favori teknolojik aletin neler? İşte my favorite technology device is smartphone. Akıllı telefonlar because you can do anything on them and you can carry with you anywhere you want. Her şeyi yapabilirsin ve istediğin yere de taşıyabilirsin gibisinden örnekler verebilirsiniz. How do technological devices ya da innovations affect social life? Bu teknolojik aletler ya da icatlar sosyal hayatı nasıl etkiliyor sizlere göre? Veya how do you express your surprise, happiness, interest and indifference? Şaşkınlığınızı, mutluluğunuzu, ilgilerinizi nasıl açıklıyorsunuz diyor gençler. Ve son olarak what are the advantages or disadvantages of online communication? Online sohbetin, online iletişimin avantajları ve dezavantajları nelerdir diye sorular var. Bunlarla alakalı işte zaten hepsini sormaz öğretmenleriniz size ama özellikle çevreyle alakalı olanları muhtemelen bir iki tane sorabilir eğer soracaksa. Sizler de bir iki cümleyle bu şekilde rahatlıkla cevap verebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunların dışında herhangi bir sorunuz varsa elbette yine yorumlara yazarsanız seve seve cevap veririm gençler.
Evet arkadaşlar, böylelikle yazılımızın sonuna geldik. Umarım buraya kadar sıkılmadan izlemişsinizdir. Umarım her şeyle faydalı bir video olur sizler için ve yazılıdan da hepiniz 100 alırsınız. Elbette geri dönüşlerinizi çok merak ediyorum. Lütfen yorumlarda geri dönüşlerinizi yazın. İstedikleriniz varsa, sorularınız varsa mutlaka yazın gençler. Ve dediğim gibi videoya like atarak ve hype tuşuna basarak, hype'a tıklayarak videonun işte algoritmasını biraz daha üst seviyelere çıkarabilirsiniz. Böylelikle bana destek olmuş olursunuz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Yazılılarınızda ve YKS sınavınızda başarılar diliyorum. Umarım bu sene hepiniz istediğiniz üniversiteye, istediğiniz bölümlere gidersiniz. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bye.